Ah ah!
Ali, artık bu işten vazgeçmemiz lazım.
Ben Pınar'dan nasıl vazgeçeceğim kardeşim? Ah ah!
Vazgeçelim diyorum ama ben Nesrin'den nasıl vazgeçeceğim bilemiyorum.
Ah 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 ah!
Dayı beyler, ağlamayın artık.
Ah! Niye?
Ağlamayın hadi. <laughs> Alın şunları.
Ne olur? Aa dur! 500, 1500, 2500, 3000!
Nereden buldun lan bu paraları sen? Sigara sat, hiç sigara mı sattın Allah seni kahretsin!
Ya dur dur! Ya vurma çocuğa, vurma!
Öldüreceksin beni, çık dışarı!
Ya bırak satsın! Genç yaşta ticarete atılmış çocuk, fena mı?
Allah seni kahretsin, çık dışarı, çık!
Dayın gibi eşek olma, adam ol!
Doğru söylüyor, doğru. Ha, bana ne dedin?
Ne dedim?
Eşek dedin.
Öyle mi dedim?
E tabi, ben dayısı değil miyim?
Evet.
Bana eşek dedin.
Evet.
E o zaman sen de dayısın.
Evet.
O zaman ben eşyol eşeğim.
Hı.
Kafamı karıştırma lan.
Allah cezanızı versin, çocuğumu da kendinize benzettiniz.
Abi bu 3000 lira da yetmez. Ah ah!
Vallahi ne yapacağız? Ah, ah, ah!
Ah ah! Ah!
Tamam. Tamam, tamam. Alın bunu kullanın. Bu benim son altınım.
Sondan evvelki olmasın.
Sus! Kızları sevdiğinizi anladım, onun için yapıyorum bunu.
Bak ben de sana bir kıyak çekeceğim ha.
Neymiş o?
Abi gözüm seyiriyor. Bu eve bir herif girecek galiba.
Allah kahretsin seni, utanmıyorsun değil mi?
<laughs>
Ahlaksız! Ay yapmayın, yapmayın üstüme gelmeyin, ay!
Gel bir öpeyim. Gel bir öpeyim.
Yapmayın, kıskanıyorum diyorum, yapmayın! Durun, ay! Of, aman, aman!